Turumuza devam ediyoruz. Bakalım kimle karşılaşacağız. Bu tarafta aileler bekliyor. Ee, e, sanırım. <laughs> Merhabalar arkadaşlar. Mülakat için mi bekliyorsunuz? Oo, siz?
Yok ben onu bekliyorum.
Siz onu beklemek nasıl bir duygu?
Çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bakalım inşallah.
Orada kalıyorsunuz arkadaşınızın heyecanı. Ben sizle konuşayım o zaman biraz da. Nereden geliyorsunuz?
Alanya'dan.
Ta Alanya'dan geliyorsunuz.
İstanbul'dan geliyorum da Alanyalıyım.
Al şunu.
Konya'dan.
Konya'dan geliyorsunuz. Nasıl geçti mülakat?
İyi geçti diyeyim. Ya güzel bir ortamdı. Seçilmesem de iyi ki geldim mülakata katıldım. Böyle.
İyi ki geldin diyorsunuz. Peki projeyle ilgili hayallerinizi sormuş muydum size?
Sormuştum ama o zaman cevap vermemiştim.
Sormuştum. O zaman mülakattan sonra bir şeyler değişti herhalde. Şimdi sorayım hayalleriniz neler?
Yani e, seçilirsem orada gidip farklı kültürler tanımak benim için çok güzel bir şey olacak. E, çünkü ben şunu düşünüyorum. E, s- dünya sadece yaşadığımız alan tanıdığımız insanlar değil, farklı insanlar görüp keşfetmek, farklı bakış açıları kazanmak benim için önemli. Onun için zaten projelerle uğraşıyorum.
O, nereden geliyorsunuz?
Ankara.
Ankara'dan geliyorsunuz. Mülakat nasıldı? Değişik miydi?
Çok başarılıydı. Hani e, diğer mülakatlar gibi değil duyduklarımız gibi. Çok samimi ortam. Herkes iyi insanlar. Güzeldi.
Böylesi daha mı gerçekçi oldu?
Tabii daha gerçekçi. Hiç unuttuk. Ne gençlik otobüsü geldi aklımıza ne tatil geldi. Hiçbir şey gelmedi.
Bir anda herkes fikirlerini savunur hale geldi değil mi?
Hiç kimse birbirini tanımıyor ama birbirimizi savunuyoruz. Başka bir şey yok.
Güzel bir dostluk ortamı kurulmuş o zaman içeride.
Güzeldi güzeldi gayet başarılıydı.
Peki gençlik otobüsüne seçilirsen orada yapmayı istediğin şeyler neler?
Orada yapmayı istediğim şeyler. Ee, tekrar onların kültürleriyle beraber kendi kültürümüzü e, birleştirip farklı bir sentezle ortaya başka bir şey çıkarmak.
Oo, çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Çok sağ olun.
Ankara'dan geliyorsunuz. Ben size şunu soracağım. Mülakattan önce ne düşünüyordunuz? Mülakata girdikten sonra neler değişti?
Şöyle söyleyeyim, e, mülakata girmeden önce bayağı bir heyecanım vardı. Acaba nasıl bir şekilde bir mülakat olacak, neler soracaklar, neler yapılacak? E, tabii ki çok büyük bir heyecandı. Ama mülakat ortamına girdiğimde, e, o ortamı yaşadığımda yani kameraları unuttum. Ne bileyim işte mülakatı yapan e, büyüklerimizi de unuttum. E, daha daha çok bir dostluk ortamında bir mülakat gerçekleştirdik. E, çok güzel, çok sevinçliyim.
O zaman arkadaşlar her üç gruptan bir proje yapmasını istiyorum. Proje yapacaksınız. Proje şu olacak. Sizden bir buluş yapmanızı rica edeceğim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nereden katılıyorsunuz?
Ankara'dan katılıyorum burada.
Ankara'dan buralısınız. Siz biraz daha şanslısınız diğer arkadaşlara göre. Uzun yollardan gelen, <laughs> evden geldiniz, rahat olmuşsunuz, kahvaltınızı da yapmışsınızdır.
Evden kalktım geldim. Kahvaltımı yapamadım ya. Biraz fazla erkendi kahvaltı için.
Peki, gene aynı soruyu soracağım size. Buraya niye geldiniz? Gençlik otobüsüne niye katılmak istiyorsunuz?
Şöyle ben kısa bir süre daha önce yurt dışında yaşadım da daha da kısa bir sürede gezdim de.
Nerede yaşadınız?
Finlandiya'da yaşadım bir sene kadar. Ee, Daha da kısa bir süre gezdim. Şöyle bir şey oldu. 8-10 ülke gezdim. Buralarda ne varı gördüm. Şimdi 20 ülke gezip buralarda ne yapabilirimi görmek istiyorum.
Bence kandırıyorlar. Niye biliyor musunuz? Zaten gaz çıktığı zaman bozulmuştur. Yani çıkmadan önce gaz neyi ölçecek? Ben bunu anlamadım yani. Kandırıyorlar.
Şunu soracağım. Gençlik otobüsü projesi deyince ne geliyor aklınıza?
Gençlik Otobüsü projesi deyince e, tamamıyla e, tabii ki Türkiye için güzel bir e, proje, güzel bir fikir ama e, Avrupa'daki insanlar için de kendi kültürlerimizi tanıtmak amacında ve kendi fikirlerimizi tamamıyla kendi ülkemizdeki insanların e, başka ülkelerdeki gençlere e, bir şekilde kendi projelerimizi, fikirlerimizi onlara da yansıtmak ve bunları hayata geçirmek diye düşünüyorum.
Bunlar başlangıçta falan bozabilir. Yani süreç, süreci bozabilir.
Neden gençlik otobüsü hani?
Gençlik otobüsü ilk önce çok büyük bir deneyim ve insanların hayatına girebilecek bu fırsat, kaçırılmaması gereken fırsatların en başında geliyor.
Evet teşekkür ederim. Bir sakinleşin. Biraz şöyle geriye çıksın. Peki. Evet arkadaşlar yaklaşın.
Evet şimdi mülakat için heyecanla bekleyen bir grubun arasına daldık. İlk sizi kestirdim gözüme. Hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz?
İstanbul'dan geliyorum.
Ta İstanbul'dan niye geliyorsunuz?
Çünkü proje süper.
Merhaba arkadaşlar. Şöyle bir aranıza dalıyorum ben hemen. Nereden geldiniz?
Ankara'dan buradayım.
Arkadaş niye geldin her şeyden vazgeçip?
Hayallerimi kovalıyorum.